Evet. Ee, Oktay Hocam, siz şimdi elektrik, elektronik, yazılım, bilişim. Ee, yazılım mühendisi de çok soruluyor. Bu yıl daha fazla gördüğüm kadarıyla yazılıma ilgi artmış.
Evet, evet. Evet.
Bilgisayar mühendisliği. Şimdi şöyle sorular geliyor. Bilgisayar mühendisliğine girdiğimde yazılım mühendisi de oluyor muyum? Yazılım mühendisi olduğumda bilgisayar mühendisi oluyor muyum? Elektrik elektronik okuduğumda aynı zamanda bilgisayar mühendisi de yapabiliyor muyum? Şimdi bu arkadaşlarımın da bakış açısı değiştiği için onlar da artık multidisipliner bakıyorlar. Bunlar nasıl birbiriyle ilişik mühendislikler ama birbirlerinin işlerini yapabiliyorlar mı, yapamıyorlar mı?
Evet, e, çok güzel soru. E, elektrik elektronik mühendisliği ile bilgisayar mühendisliğini kardeş iki bölüm gibi kabul edebiliriz. Yani bunlar birbirlerine göbekten bağlılar.
Hmm.
Birisi e, elektrik elektronik mühendisliği daha hardware tabanlı, yani daha donanım ağırlıklı e, olaya yaklaşırken e, bilgisayar mühendisliği, yazılım mühendisliği bunlar biraz daha e, efendim e, yazılım ağırlıklı. Bir örnek vermek istiyorum. Cep telefonumuzu, akıllı telefonumuzu açtık, ekrana e, efendim tıkladık. Ekranda çıkan e, görüntünün ne olacağı, onun bana nasıl tepki vereceği yazılım mühendisinin daha çok işi. E, elektronik mühendisi e, işin e, ekrandaki O L E D'lerin e, organ dizaynı, mesela transistörlerin, rezistörlerin dizaynı en aşağı seviyede.
Hmm.
Ee, biz bu hardware tarafına aşağı seviye diyoruz, yazılımcı tarafına yukarı seviye diyoruz. Bu aslında bir spektrum.
Hı hı.
Ee, bu e, bir teknoloji üst üste konuluyor ve bir e, efendim ürün ortaya konuluyor. Bu ürünün en yukarısında yazılım mühendisleri, en aşağısında e, elektrik elektronik mühendisleri var. Şimdi e, bizim ülkemizin şöyle bir gerçeği var. E, mezunlarımızın yüzde sekseni e, çıktıkları zaman yazılım yapıyorlar.
Hı.
E, yani Türkiye'deki mühendislik yazılım ağırlıklı.
Öyle mi?
E, kesinlikle böyle. Dolayısıyla e, elektrik elektronik mühendisliğinde e, eğitim görecek kardeşlerimizin de e, muhakkak yazılım konusunda kendilerini ciddi şekilde geliştirmeleri gerekiyor. Biz de bu konuda e, e, yurt dışında da bu şekilde müfredatlar yazılım ağırlıklı şekilde e, oynanıyor.
Hı.
Yapay zeka, makine öğrenmesi çok önem kazandı. E, elektrik, bu elektronik mühendisliğine de yansıyor. Çünkü bunlar dediğim gibi kardeş bölümler, e, birbirleriyle çok ilişkili.
Hı.
E,
Yani bu bölümleri seçecek arkadaşlarım yazılım konusunda ekstra kendilerini geliştirmek zorundalar.
e, yani iki E, evet, iki, iki alanda öyle ama arada, arada temel bir fark var, onu söylemem gerekiyor.
Hocam sürem de bitti. Son cümleyi alacağım.
E, elektrik mühendisliğinin müfredatı e, yazılım mühendisliğine ve e, software'e göre çok daha matematiksel.
Hmm.
Dolayısıyla eğer e, bazı kardeşlerimizde böyle sorular geliyor bize de, e, yani matematik fobisi oluşmuş e, ve e, seçmeli miyim? Hani e, hangisini seçmeliyim? Eğer böyle bir fobi oluştuysa, matematiğe çok da dayanamıyorlarsa, e, yazılım mühendisliği ya illa mühendislik yapmak istiyorlarsa yazılım ve software engineering çok daha iyi, iyi bir tercih olacaktır.
İyi. Evet.
Evet.
Konya Ticaret Odası'nın Karatay Üniversitesi şu anda tanıtım günlerinizin çok yoğun sürdüğünü biliyorum. Öğrenciler size gelip orada bu soruları sorabiliyorlar mı?
Sorabiliyorlar, evet. on dört Ağustos'a kadar Bizim üniversitenin e, sosyal tesisinde bir stand oluşturuldu. O büyük bir stand ve orada akademisyenler, asistanlarımız ve e, öğretim görevlileri hepsi beraber orada soru cevaplarımız var.
Evet. Öğretim görevlileri soru cevaplıyorsun. Hı hı.
Artı e, bizde de dört yüz kırk dört bir iki yüz elli bir nolu telefon numarasından çok rahatlıkla ulaşabilirler.
Ulaşabilirler.